Hanginizi istemeye geliyorlar?
Ben istemeye geliyorlar.
Allah Allah. Senin için erken değil mi ya?
Ne var yaşımda, elliye girdim, elliye.
Doğru, tam yaşı.
Aha kapı çalıyor.
Kimmiş?
Bakarsan öğreneceğiz.
Ulan küçüğüz diye hep ben bakıyorum.
Kalk bak lan, elli yaşından sonra ben mi bakacağım?
İyi, gene de ben bakayım.
Hop hop hop, şapkaları unuttun.
He, tamam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bir dakika. Şapka takmanız gerekiyor.
Niye lan? Bu bana olmaz.
Evimizin konsepti bu.
Ha şu benim.
Ulan bu bana olmaz. Sen şu kafandakini ver.
Ben de bunu istemiyorum bak kafamdaki.
Bakayım. Bu ne lan? Çiftçi Kemal, köylü Kemal şapkası. Bu olmaz. Bunu giy.
Ulan ne cins aile. Yol yakınken geri dönelim mi?
Olmaz olmaz. Ben deli gibi seviyorum. Vazgeçmem. Hadi.
Ya yürü. Ayakkabıyla girmeye izin veriyorlar. Şapkasız girmeye vermiyorlar.
Bu yaştan sonra bu ne sevgisi?
Buyurun buyurun. Buyurun. Hoş geldiniz.
Bekle önden adam gitsin lan. Bu ne heyecan ya? Merhaba kardeş. Kaç dakika
Merhaba. Bura benim evim.
Hoş geldiniz. Damat hanginiz?
elli beş yaşındaki ablana hangimizi münasip görüyor?
Babamız. Babamıza isteyeceğiz.
Bu ne lan, bunun her tarafı kartlaşmış moruk.
Oo, bu çok iyi. Tam ağzıma layık. Cevap da veriyor.
elli yaşına kadar beklemeseydim acaba.
Baba bize laf sokuyor ha.
Naz yapıyor, beni seviyor.
Abla siz bununla nerede tanıştınız?
Bugün ev telefonu çaldı. Sade nefesi geliyordu. Ben de tanışalım dedim.
Baba sen telefon sapıklığı mı yapıyorsun? Senden utanıyorum baba.
Yok lan. Ankesörlüğe koşa koşa geldim. Yanlış numara çevirmişim.
Ya her şey tamam da bu şapkalar ne?
Hakikaten abla ya, bu şapkalar ne?
Almanya'dan gelen aile konsepti işte, ne güzel.
Canım benim az daha zorlasa komposto diyecek.
Baba hadi ararım gidelim ya.
Höst lan şişko. Bakkaldan kibrit mi alıyorsun?
Baba ben bunu döverim ha.
Oğlum karışma, boklu da çamurluya gülermiş.
Efendim sebebi ziyaretimiz malum.
Bir dakika ya, oğlumuz ne iş yapıyor?
Oğlumuz değil de babamız. Boş zamanlarında telefon sapıklığı yapıyor.
Sigortası var mı?
Var var.
Sus lan, millet ciddi zannedecek.
Sapıklık yaparken öyle demiyordun.
Ulan yanlışlıkla oldu dedik ya.
Tamam tamam şaka yapıyor. Aşçı babamız.
Ne tarz müzik dinlersin?
Özcan Başoğlu'dan Miyav Miyav şarkısı.
O iyiymiş, ben de Level C beşten hav hav'ı seviyorum.
Kahve içer misiniz?
Yok sağ olun, teşekkür ederim.
Ben içerim ama bir zahmet yapsanız.
Ha doğru söylüyor, kızı istemedi adettir. Kalk lan kahve yap gel.
Bana ne ya? Benim istiyorlar sanki.
Kalk dedim sana lan.
Tamam neyse, kahveyi de ben yapayım.
Baba bu kahveyi yapmıyor. Bulaşı da sana yıkattırır ha, dikkat et.
Finalde bu öküzü eve göndermesinler mi?
Ulan evin kızıymış gibi her işi buna buyuruyorlar.
Alamazsın, bu da benim.
E biz?
Ne siz lan?
Kahve anladın mı? Yapıyorsun, içine tuz atıyorsun. Damat içiyor, püf yapıyor.
Bizde konsept bu. Damada kahve verilmiyor.
Ulan başta sordum lan, niye istemediniz?
Ulan sus. Yeter ki kızı versinler. Biz evde içeriz kahveyi.
Yalnız bu arada bu ceket on beş bin lira.
Pardon, bu gereksiz bilgi kime lazım?
Verilmez ya bir ceket on beş bin lira.
Ben kalkıyorum ya. Nerede lan benim çiftçi Kemal şapkam? Ver lan şapkamı.
Biraz karışmış ama biz de bizimkini alalım.
Arkadaş.
Güle güle Kemal, çiftçi Kemal, çiftçinin dostu, köylünün dostu Kemal.
Bu pantolon da on üç bin lira ha.
En son kaça bırakın?
Satmıyorum ki.
Ulan madem satmıyorsun niye ikide bir de fiyat söylüyorsun?
Ya biz de ezilmeyek diye bu halin karşısında.
Abla konu dağılıyor, gene seni istemeyecekler galiba. Verdik gitti.
Ana, böyle olunca aroması kalmadı. Kız evi naz evi.
Aa, hakikaten hiç olmadı. Hiç naz yapmadınız.
elli yaşına gelmişim, naz edecek durumum mu kalmış?
Yok ya, ben bu kadar kolay kız almayı sevmiyorum. Ankesörlü telefonda şansımı devam ettireyim. Arayayım böyle bir.
Tüh be, yine veremedik.
Ankesörlü telefonu aradım da sen aç. Biraz zor naz et. Zoru seviyorum ben.
Ya geç Allah için şimdi sipariş veriyorsun ya. Sanki pazardan karpuz alıyoruz ya.
Naz önemli.
Siz gitmiyor musunuz?
Gitsek de çok sürmeden geri geleceğiz ama gidelim bari.
Durun lan. Şapkalarımı verin.
Ya hay şapkana seni ya. Bu kadar tantan oldu, tek şapka mı kaldı aklında, ne manyak?
Ben zam yapacağım.
Zam değil abla, naz ya.
Ha ben işte ondan yapacağım.
İyi olur.